Hem kiralık hem satılık olarak konut fiyatları aylardır gündemde. Fahiş artış nedeniyle yaşanan sıkıntılar üzerine hükümetten önemli bir adım geldi. Boş ofislerden uygun olanlar artık konuta çevrilebilecek. Böylelikle ülke genelinde 100 bin yeni konutun arza eklenmesi planlanıyor. Öte yandan satışlardaki durgunluk sebebiyle evlerini satmak isteyenlerin pazarlık marjı da yükseldi.
Bir yanda ofislerin konuta döndürülme kararı, diğer yanda talep azlığı. Konuttaki balon söndü, fiyatlar düşmeye başladı. Fahiş fiyata evlerini satmaya çalışan ev sahipleri alıcılarla pazarlığa oturmaya başladı. Artık satıcının değil alıcının teklifi kabul görüyor.
3 milyon TL istenen bir ev şu anda alıcının 2,5 milyon TL, belki 2 milyon 250 bin TL'ye kadar, 500 bin lira, 750 bin liraya kadar pazarlık marjlarının çıktığını görüyoruz piyasada.
Aslında her şey fırsatçı olmakla ilgili. 1 milyonluk eve 3 milyon dediler örneğin. Satamadılar. Beklediler, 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 satamadılar. Hal böyle olunca ne yaptılar? İster istemez fiyatı düşürdüler, düşürdüler, düşürdüler ve bu kez ibre alıcıya döndü. Çünkü ben o parayı vermem, bu parayı teklif ederim demeye başladı. Yani artık güç alıcıya döndü.
Talep azalınca ev sahipleri mecburen fiyatları düşürmek zorunda kaldı. Durgunluk satıcıyla alıcı arasındaki pazarlık marjını arttırdı. Kredi yerine nakit ev almak isteyenlerin eli daha da güçlü.
Fiyatlar gereğinden fazla yükseldiği için alıcılar artık bu ürünlere talep göstermemeye başladı. Satıcılar da ürünlerini satamadığı zaman bir süre sonra alıcıların verdiği tekliflere gelmek zorunda kaldılar.
Ev fiyatlarını daha da düşürecek bir hamle daha hayata geçirildi. Resmi gazetede yayımlanan düzenlemeyle boş ofislerden şartları uygun olanlar konuta dönüştürülebilecek.